Bir günah işlediğiniz zaman kardeşler, Allah aşkına aklınıza tövbe gelsin. Ya hocam ben tövbe ediyorum ama aynı günahı bazen bir daha işliyorum. Bazen yine kanıyorum. Kardeşim 1000 kere bile günah işlesen 1000 kere tövbe et. Yarına çıkıp çıkmayacağın belli değil. Allah'tan başka bizi affedecek bir kudret de olmadığına göre biz yine her defasında ona yöneleceğiz. Onun yüzü var. Devamlı bizim tövbe etmemizi istiyor. Devamlı bizi bekliyor da bizim niye yüzümüz olmasın Allah'a tövbe etmeye? Hazreti Osman Efendimiz suali sordu Muhammed Aleyhisselam'a. Efendimiz Aleyhisselam tarifi yapmaya başlıyor. Bir melek sağındadır. O senin hasenatını, iyiliklerini, iyi amellerini yazar. Bu melek aynı zamanda senin solunda bulunan meleğin emiri, reisidir. Binaenaleyh bir iyilik yaptığında o buna karşılık 10 katı sevap yazar. Saymaya başladım şimdi Efendimiz Aleyhisselam. Bir melek nerede diyor? Tam burada. Sağ omzunun üstünde. Bu diyor diğer meleğin emiridir. Bak soldaki memur, bu amir, emir lider demektir. Yönetici. Allah'ımızın merhametine bakın. Ya soldaki meleği sağdakine emir yapsaydı? Bak sağdaki soldakinin emiri, soldaki bir günah yazmak istediği zaman, bir günah işlediğimiz zaman biz peygamber değiliz, günah işliyoruz. İstemeden de olsa bazen kayıyoruz. İşlediğimiz zaman soldaki melek sağdakine diyor ki yazayım mı abi? Sağdaki şöyle diyor. Bekle. Belli bir zaman geçiyor, belli bir saatler geçiyor. Bir daha söylüyor. Yazayım mı, kilitleyeyim mi abi? <laughs> Soldaki yazacak. <laughs> Yazdı mı, oraya yazıldı mı? Sağlam bir tövbe yapmadan mümkün değil geçmez. Sağdaki ne diyor? Hayır, bekle, tövbe edecek inşallah. Bak hep sağdaki olumlu bakıyor. Optimist, optimist. Olumlu bakıyor. Bu tövbe edecek. Bu Allah'a tövbede bulunacak. Allah da o soldaki yazıyı sildirecek diyor. Soldaki üçüncü defa deyince belli bir saat sonra yazayım mı diye. Sağdaki diyor ki tamam yaz. Ama bak akşamleyin tövbe ederse yatmadan önce yine sil ha diyor. Sağdaki meleğe Allah emirliği vermiş. Soldakine verseydi ne olacaktı? Sağdaki melek bir sevabımızı gördüğü anda yazayım mı abi diyecekti. Ama Allah böyle yapmadı. Şimdi soldaki melek gördü. Hocanın dükkanına bugün bir bayan geldi, 1 kilo koku sürünmüştü. Hoca kokuyu aldı ve etkilendi. Soldaki melek amir olsaydı ne olacaktı? Hocaya kitledim bir günah diyecekti. Ama ne oldu? Hoca dedi ki Allah'ım sen beni affet. Kadın kokuyu sürmüş 1 kilo. Ne yapayım şimdi, burnumu da engelleyemem. Aldım bu kokuyu bir kere. Haz da geldi, lezzet de aldım. Allah günahımızı affetsin. İslam kadının dışarıya çıkarken koku sürmesini yasaklamıştır bundan dolayı. Resulullah Aleyhisselam ne buyuruyor? Bir kadın sokağa çıktığında koku sürerse kokuyu alan da kokuyu veren de zanidir. Zani ne demek kardeşler? Zina eden. İkisine de küçük bir zina günahı yazılır. Şimdi o vesile oldu. Hem ben günaha girdim hem o kadın vesile oldu. Kadın 2 tane günah aldı çünkü beni de günaha sokmaya vesile etti. Ben bir tane aldım. Allah beni ve bu kadını affetsin. Amin. İnşallah sohbetimi seyrediyordur. Belki ayıkır uyanır. Bir tövbe eder, bir daha da koku sürerek çıkmaz. Allah merhametinden dolayı sağ tarafa emirliği verdi kardeşler. Bu Allah'a şükretmemiz lazım gelmez mi? Sonra ne diyor Efendimiz Aleyhisselam? Sağdaki melek yaptığı her iyiliğe 1'e 10 sevap yazar. Günahları sevaplarına fazla gelenler yazıklar olsun buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Neden? Günahlar bir bir yazılıyor, sevaplar 10-10 yazılıyor. Matematik diye bir şey var ya. Sen eğer bu bir bir yazılan günahı sevaba fazla getiriyorsan ahirette senin ticaretin beş para etmez. Senin kafan çalışmıyor demektir. Efendimiz Aleyhisselam devam etti. Bir iyilik yaptığında o buna karşılık 10 katı sevap yazar. Ama bir kötülük işlediğinde solda bulunan sağda bulunana yazayım mı diye sorar. Bak Resulullah Aleyhisselam nasıl detaylı tarif ediyor. Yazayım mı? O da hayır bekle belki tövbe eder der. Bir günah işlediğiniz zaman kardeşler Allah aşkına aklınıza tövbe gelsin. Ya hocam ben tövbe ediyorum ama aynı günahı bazen bir daha işliyorum. Bazen yine kanıyorum. Kardeşim 1000 kere bile günah işlesen 1000 kere tövbe et. Yarına çıkıp çıkmayacağın belli değil. Allah'tan başka bizi affedecek bir kudret de olmadığına göre biz yine her defasında ona yöneleceğiz. Onun yüzü var. Devamlı bizim tövbe etmemizi istiyor. Devamlı bizi bekliyor da bizim niye yüzümüz olmasın Allah'a tövbe etmeye? Hayatının sonuna kadar sen günah işleyeceksin. İstediğin kadar sakınmaya çalış. Hele ki ahir zamandayız. Şu halde devamlı yüzünü ona döneceksin. Zaten istesen de istemesen de Kur'an diyor ki nereye dönseniz yüzünüz Allah'adır. Günah da işlesen yüzün Allah'ta, sevap da işlesen yüzün Allah'ta. Şu halde itiraf et Allah'a ve tövbe et. Belki tövbe eder der. Soldaki melek 3 defa böyle deyince sağdaki evet artık yaz. Allah bizi ondan kurtarsın. Bak şimdi sağdaki melek dua etmeye başlıyor. Allah bizi ondan kurtarsın. O ne kötü bir arkadaş. Günaha girdik ya biz. Sağdaki şimdi bize ver yansın yapıyor. Ya kardeşim biz senin arkadaşınız ya. Devamlı seni takip ediyoruz ya. Basit bir örnek vereceğim. Sağ tarafında ve sol tarafında birer tane kamera olsa. Hani o bisikletçiler var ya şimdi bisikletle dağlarda bayırlarda sürüş yapıyorlar. Tam alınların üstüne kamera koymuşlar. Onu sosyal medyaya veriyorlar tıklanma alsınlar diye. Aynı bunun gibi sağında solunda iki tane kamera olsa, o işlediğin, rahatlıkla işlediğin, kimse beni görmüyor diye işlediğin günahın var ya, işleyebilir misin o kadar kolay? İşleyemezsin. Ama kameradan daha net ve hata yapma ihtimali olmayan, şarjı bitmeyen, pile ihtiyacı olmayan, hard diski hiç dolmayan iki tane meleğin var senin. Sağda ve solda. Bunlar devamlı muakkibat, takip ediyor ve yazıyor. Ama sen kimse görmüyor gibi sağa sola bir bakıyorsun ve yapmak istediğin o günahı yapabiliyorsun. O ne kötü bir arkadaş. Ne kadar az Allah'ı görüp gözetiyor ve bizden ne az utanıyor der. Bak Allah korkusu var, bir de kuldan utanma var. Melek kul mudur kardeşler? Melekler de kuldur. Tıpkı cinler gibi, tıpkı şeytanlar gibi. Bunların hepsi kuldur. Hadi Allah'tan korkmadın. Bari kuldan utan. Bunlardan başka önünde ve arkanda iki melek daha var. Bunlar Hak Teâlâ'nın onun insanın önünde ve arkasında kendisini Allah'ın emriyle gözetleyecek takipçi melekler var ayetinde bahsedilenlerdir. Yukarıda okuduğum ayet-i kerimeyi zikretti Efendimiz Aleyhisselam. Gördünüz mü? Şimdi 1, 2. İki melek. Önde bir tane var, arkada bir tane var. Kaç yaptı kardeşler? 4. Devam ediyor Muhammed Aleyhisselam. Bir melek de senin perçeminden, kakülünden tutmuştur. Perçem alın demektir Arapçada. Tam burada. Bir melek tek vazifesi var. Ölünceye kadar biz o buradan tutuyor. Sağ eliyle buradan tutuyor. Sen Rabbine boyun eğip itaat ettiğinde başını yukarı kaldırır. Gittin ya camiye secde ettin. Geldi Ramazan zekatını verdin. Ramazan geldi orucunu tuttun. Haramdan sakındın. O melek sen secdede başını eğdiğin zaman, rükuda başını eğdiğin zaman o melek senin alnından tutuyor, havaya kaldırıyor. Bütün şeytanlara karşı seni gösteriyor. Allah buna emretti. Başını eğdi, sadece Allah'a eğdi. Ve ben şimdi onun başını kaldırıyorum ve ona bir heybet veriyorum. Sokağa çıktığınız zaman insanların bazılarının yüzüne baktığınız zaman onda bir heybet, bir nur görürsünüz. Bir alımlılık vardır adamda. Yanına gidip konuşmak istersin. Elini tutmak, sarılmak istersin. Bazılarını da gördüğünüz zaman şöyle dersiniz.
Rabbiyesini gitmiş bu adamın ya. Yüzü simsiyah. Halbuki adam beyaz tenli bir adam ama yüzünde bir siyahlık görürsünüz. İçki içiyordur ya da zina ediyordur. Ekseriyeti böyledir yüzü siyah olanların. Bunların Rabbiyesini, Allah'ın verdiği yüzdeki nur gider. Bu melek diyor ki secde ederse ben onun başını kaldırırım. İsyan edip başını diktiğinde başını yere çeker ve indirir, zelil eder. O kul namaz kılmazsa, oruç tutmazsa, ibadetleri yapmazsa ve haram işlerse bu melek ne yapıyor o dik başını? Alıyor bu perçeminden aşağı indiriyor. O aslında yürürken böyle yürüyor. Ama hakikatte manada o melek onun başını aşağı çevirmiş. Şeytanlar ona bakıp gülüyorlar. Kafir cinler ona bakıp gülüyorlar. Alay ediyorlar. Allah'a isyan eden bir kul diyorlar. Bir bakışta anlıyorlar kardeşler. Kaç oldu? 5 oldu. İki melek de senin dudaklarında bulunur. Alt dudak, üst dudak. Burada iki tane melek var. Bana getirdiğin, söylediğin salatü selamları yazar, kaydederler. Bu meleklerin vazifesine ne zaman Muhammed Aleyhisselam'a salatü selam getirdin? Hemen bu iki tane melek bunları alıyor. Anında sanki bir sosyal medyadan, Facebook'tan mesaj gönderir gibi tıklıyorsun ya enter'a, tak mesaj karşı tarafa gidiyor. Melekler anında Muhammed Aleyhisselam'a bizim selamımızı götürüyor. Senin Kerem kulunun, Erkan kulunun, Ömer kulunun, Ömer ümmetinin sana selamı var. Ey Allah'ın Resulü diyor. Anında selamımızı bir sosyal medya hızında Muhammed Aleyhisselam'a ulaştırıyor. Başka hadislerinde Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Allah bana ruhumu iade eder. Ben de ümmetimin selamına icabet ederim. Hadi gelin bir selam getirelim Efendimiz Aleyhisselam'a. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ın selamı Efendimin üstüne olsun. Amin. İki melek de senin dudaklarında bulunur. Bana selam getirdiğinde bana ulaştırırlar. Bir melek de ağzının içinde bulunur. Ve ağzından içeri yılanların, çıyanların girmesine engel olur. İki dudak artı bir tane melek de ağzımızın içinde kardeşler. Uyuduk bir yerde, dışarıya çıktık, arkadaşlar dediler ki ya hocam gel, yeşillik bir alan var, orada kamping yapalım. Çadırlar falan her şeyi ayarladık. Geceliğin orada kalalım. Gittin orada yattın. Ama hayvanların çok olduğu yer orası. Sürüngeni vardır, akrebi vardır, yılanı vardır. Bir meleğin vazifesi ne? Ağzının içine akrep ya da yılan girmesini engellemek için Allahü Teala sen ölünceye kadar senin başına bir tane koruma dikmiş. Paraya tutsan o koruma senin akrebini yılanını engelleyemez be. Parayla bir koruma tutsan. Onu bulamaz, göremez çoğunlukla. Ama Allah seni o kadar seviyor ve önemsiyor ki sana bu kadar koruma vermiş. Kaç etti kardeşler? 8 etti. 8. İki tane daha var. İki melek de iki gözünün üzerinde bulunur. İşte bunlar her insan ile birlikte bulunan toplam 10 melek. İki tane de tam gözümüzün üstünde kardeşler. Tam şu kaşlar var ya. Burada bunların vazifesine bizi tozlardan ve taşlardan korumak için bunlar orada beklerler. Gözler insan bedeninin en zayıf, en narin olan yeridir. En ufak bir ince taş ya da cam parçası gelse kör olursun. En incesi. Bu meleklerin vazifesine bunu engelliyorlar. Gelebilecek olan darbe şiddetini azaltıyorlar. Dikkat ederseniz bir taş, bir darbe, bir yumruk falan geldiğinde daha çok nerelere gelir? Bu kısımlara gelir. Bunun iki tane sebebi var. Bir, gözü çukur içine koymuştur. Kemiklerle korumuştur Allah Teala. İki, iki tane de melek koymuştur oraya. Darbenin şiddetini azaltmak için. 10 melek ama sen dedin ki hocam 20 tane var. Allah'ın peygamberini dinleyin.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Toplam 10 melektir. Gece melekleri gündüz melekleriyle nöbet değişirler. Böylece her insan üzerinde görevli 20 melek bulunur buyurmuştur. Yine Efendimiz Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Aranızda gece ve gündüz takipte olan melekler vardır. Onlar sabah namazı ve ikindi namazı vaktinde günde iki kez nöbet değişimi için bir araya gelirler. İşte sabah namazını eda et. Çünkü sabah namazı şahitlidir ayetiyle murad edilen şahitlik budur. O 10 melek sabah namazında bizimle beraber ne zamana kadar kardeşler? İkindi vaktine kadar. İkindi namazı İslamiyet'te orta namaz demektir. 5 vaktin tam ortası. Sabah namazı gelen 10 melek ikindi vaktine kadar bizimle beraber. Sonra devir değişiyor. Vardiya değişiyor. Diğer 10 melek geliyor. Gece sabaha kadar da o 10 melek bizi koruyor. Toplam kaç melek yapmış oluyor kardeşler? 20 melek. Her gün bu 20 tane melek bizim üzerimizde kardeşler.